Suda yaşayan balık misali olmamak lazım. Evet, suda yaşayan balık gibiyiz yani. Nimetlerden haberimiz yok ya. Ne demek suda yaşayan balık? Efendi Hazretlerimiz hani bunu hep anlatırdı. Yani sudaki balıklar kendi aralarında konuşuyorlar. Diyorlar ya su diye bir şey varmış. Kime soralım bunu? Diyorlar ki bunu bilgin bir balığa soralım. Onların bir üstad, efendim dedikleri balık var. Herhalde gözlüklü bir şey, şöyle üstten bakıyor. Buyur evladım diyor. Diyorlar üstad su diye bir şey varmış diyor. Nasıl bir şey tarif eder misin? Halbuki okyanusun içindeler. E şimdi o bilgin balık bunlara suyu anlatsa anlayamayacaklar. Niye? E suyun içinde suyu soran adama ne anlatacaksın ya? Evladım siz dedi bana kara gösterin, ben de size suyu anlatayım. Zaten suyun içindesiniz. Maalesef bizde böyle bir durumumuz var. Nimetlere gark olmuşuz. Ne nimetler vermiş Mevla farkında değilsin ya. Şikayeti bırakalım. Evet, maalesef, maalesef şikayet eden bir millet olduk. Kimse halinden, durumundan maalesef memnun değil. Ama ne demiş bak bir söz var. Şikayet ettiğiniz hayat belki de başkalarının hayalidir. Önemli bir söz. Şikayet ettiğiniz hayat belki birinin hayalidir. Ne demek hoca efendi? Hani gene bir güzel söz var. Diyor ki işinden şikayet ediyorsun. Benim işim çok zor falan. O var ya o iş, senin şikayet ettiğin iş, işsiz birinin belki de hayalidir. Evet, çocuğundan şikayet ediyorsun. Çok yaramaz, çok haylaz. Senin şikayet ettiğin o çocuk, çocuğu olmayan, o kadar uğraşmış tıbbi tedavi vesaire, çocuğu olmayan birilerinin hayalidir diyor. Evinden şikayet ediyorsun. Benim evim çok küçük, sığamıyorum, edemiyorum. Hiç evi olmayan birinin hayalidir. Ya belki de konteynerde kalan birinin senin gibi evi olsa hiçbir şey istemeyecek belki. Çok önemli bakın bu. Şikayet ettiğin bir takım küçük birikimler belki de borç denizinde yüzen birinin hayalidir. Evet, külfetli düşündüğün, zorlandığın bir takım rahatsızlıkların var. Yani hep bu rahatsızlıklarım var, bir türlü kurtulamadım. Şikayet ettiğin o hastalıklar belki de ölümcül bir hastalığın pençesinde çırpınan bir hastanın hayali olabilir. Belki yatağından şikayet ediyorsun. He, evinden, odandan, ortamından, yattığın yerden şikayet ediyorsun. Ama senin o yatıp uyuduğun, şikayet ettiğin yer belki de gözüne uyku girmeyecek Bir belaya müptela olan bir Gazze'yi düşün. Uykuları var mıdır acaba? He? Evleri yok ki, yatakları yok ki. Yatsa uyuyabilecek mi? Her an bomba düşebilir. Ya onun için şikayet ediyorsun ama senin şikayet ettiğin hayat birilerinin demek ki neyi olabilir? Hayali olabilir. Bunu böyle anlamak lazım. Böyle düşünmek lazım ve insan kendini şükretmeye yönlendirmesi lazım kıymetli kardeşlerim. Daha önceki derslerimizde bir hadis-i şerif okumuştuk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştu? Dünya işlerinde kendinizden aşağı olana bakınız. Yani şu az önce ifade ettiğimiz bu hadis-i şerifin bir manada şerhi gibi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne buyurmuştu? Unzuru ila men huve esfele minküm. Siz dünya işlerinde kendinizden aşağı olana bakın. Ve la tenzuru ila men huve fevkakum. Kendinizden yukarı olana bakmayın. Sen zengin adama bakıyorsun. Diyorsun ki ulan adamlar yalılarda, yatlarda, katlarda, jiplerde geziyorlar. Biz sürünüyoruz falan. Arabesk takılıyorsun. Bir faydası var mı? İstediğin kadar sabaha kadar ağlansan ne olur yani? Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış yani. Dolayısıyla yukarı bakmayacaksın, aşağı bakacaksın. Rahat etmek istiyorsan, gönlünün ferahlamasını istiyorsan, yoksa sıkıntı çekersin. Evet, darlanırsın, sıkılırsın. İsyana sürükler seni ve birilerine verilen nimete kızıp o nimeti verene de kızmaya başlarsın. Çünkü taksimatı yapan Allah Celle Celaluhu. İş ne oluyor? Bak hasede dönüyor. Onu kıskanmaya, haset etmeye başlıyorsun. Hasetin aslında ileriki boyutları düşmanlığa dönüşüyor, kine, nefrete dönüşüyor. Gökyüzünde ilk suç hasetten dolayı işlendi. Ya şeytan aleyhillâne Adem aleyhisselamı kıskandı, Mevla'ya karşı geldi. Yeryüzünde ilk suç hasetten sebep işlendi. Kabil kardeşi Habil'i kıskandı ve onu katletti. Bak iş demek ki nerelere gidiyor.